Evlerin duvarlarını, bu bahçelerini vururdu ya su. Evet. Plaj evlerinin bahçelerine girerdi su. Oralara kadar vardı göl. E şimdi bunlar mı kaldı? Kalmadı, yok. Gitti nereye gittiyse çekildi gitti.
Bizim burada çayır dediğimiz bir kovalık vardı. Kovalıkta hayvan otlatırken cizmesiz çayıra giremezdik. Ama şimdi ayağına çamur bulaşmaz, su bulaşmaz. Göl uzaklaştı. Göl uzaklaşıyor, biz uzaklaşıyoruz. Yani göle bir küskünlük gibi bir şey, garez eder gibi bir şey oldu yani.